Çukurova Üniversitesi Ziraat Fakültesinden Profesör Doktor Burçak Kapur, iklim değişikliği nedeniyle yaşanan don olaylarının tarımı büyük ölçüde vurduğunu söyledi.
Çok görmedik. Çok görmedik ama bu sene çok farklı bir durum gelişti. Bu aslında tarımsal bir felaket statüsüne girebilir ve verimleri çok etkileyecek bu durumlar.
Çiftçilerin büyük zarara uğradığını belirten Kapur, meyve ve sebze fiyatlarında ciddi artışların yaşanabileceğine dikkat çekti.
Bugün yediğimiz meyveleri, sebzeleri gelecek dönem için, gelecek yılda çok daha pahalı tüketebiliriz.
Don olaylarına karşı dirençli çeşitlerin tercih edilmesi gerektiğini belirten Kapur, yavaş ve geç çiçeklenen bitkiler iklim risklerine karşı daha dayanıklıdır dedi.
Bahçe bitkilerinde çiçeklenmesi daha geç bitkileri seçersek bu en son bu ovada yaşadığımız don sorununa bir çare olmuş olabilir. Daha geç çiçeklenen bitkiler don döneminde etkilenmemiş olabilir.
Profesör Doktor Kapur'a göre hızlı gelişen bitkiler ani hava değişimlerinden daha çok etkileniyor. Gelişimini yavaş tamamlayan türlerse hem besin alımında avantaj sağlıyor hem de verim kaybını azaltıyor.
Fotoperiyodik tepkisi daha yavaş gelişen bitkiler olmalı. Yani artan sıcaklıklarla birlikte bitkilerin gelişimi hızlanıyor. Hızlanınca ne oluyor? Kısa dönemde gelişen bitkilerde verim azalması oluyor ve aynı zamanda bu tarz don olaylarından etkileniyor. İşte fotoperiyodik tepkisi daha uzun olduğu zaman daha uzun sürede gelişiyor, daha fazla bitki besin elementi alıyor ve verim kayıpları çok daha az oluyor ve böyle beklenmeyen, ki iklim değişikliğinin olayların içerisinde bu da var, beklenmeyen don gibi olaylara karşı daha dirençli olabiliyor bitkiler.